Obezite ile mücadelede öncelik beslenme sistemini kökünden değiştirmek. Bunun yetmediği hallerde çeşitli yöntemler devreye giriyor. O yöntemler arasında kelepçe yöntemini rafa kaldıran yeni ve kalıcı seçenekler var.
Hayata yeniden başladım. İkinci şans, ikinci hayat.
46 yaşındaki Didem Güç bir senede 60 kilo verdi.
Bu şimdi bana böyle 3-4 beden büyük geliyor. Kelepçeyle tanıdım.
Güç önce kelepçe yöntemini denedi.
Kilolarımı verdikten sonra kelepçem açıldı. Verdiğim kiloları kilo alımı yaşadım.
Sonuç alamayınca da gastrik bypass ameliyatı oldu. Midesi küçüldü ve kilolarından kurtuldu.
Hiçbir sıkıntı çekmedim. Hayata adaptasyonumuz zaten bir haftalık bir ameliyattan sonraki yaşama geçmek. Bu ameliyatlara hiç iyi bakmıyorlar ama biz birer canlı örneğiz, hayattayız. 18 ay geçti.
Buradaki ameliyatta da hastamız bir küçük bir midesi olduğu için hem az yemek yiyor hem de ince bağırsakla bağlantısı olduğu için gıdaların emilimi engellenmiş oluyor ve bu şekilde kilo kaybediyor.
Bir başka çarpıcı örnek de 32 yaşındaki Başak Şekerpare. O da 72 kilo verdi.
Korktum ama 2 sene araştırdım. İyi bir doktorla, iyi bir hekimle yola çıkarsanız, kendinize uygun ameliyatı iyi seçerseniz, tahlillerinizle değerlendirirseniz korkacak çok da fazla bir şey yok açıkçası.
Dünyada en sıklıkla uygulanan iki tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi gastrik bypass ameliyatı, bir diğeri de tüp mide ameliyatı.